Sayın Genel Başkanım, 0 ve 3 yaşında bu otizm ortaya çıkıyor. Ve erken teşhis ve iyi kaliteli bir eğitim haftada 40 saat efendim. Şu anda sadece 2 saatini karşılanmaktadır bunun. Ve eğitimi de oldukça pahalıdır. Ben biliyorum bizim iktidarımızda haftada 40 saat otizmli çocuklarımıza eğitim verileceğini ücretsiz olarak. Eğer bizim çocuklarımız 81 vilayette sadece Aydın'da olması yeterli değildir. 81 vilayette bu eğitimi alırsa birçok çocuğumuzun otizmden çıkma ihtimalinin çok yüksek olduğunu da biliyorum. Benim oğluma 21 yaşında bu teşhis konulduğunda inanın korkunç, korkunçtu. Ama yalnız olmadığımı biliyordum. Otizm Derneği vardı ve özel çocuklarımızın aileleri vardı. Ve bundan sonraki yaşantımda da engelsiz bir kent yaratmak için tüm gücümle çalışıyorum. Çalışmaya da devam ediyorum. Ve her zaman kente bir kadın ve anne gözüyle bakmaya da devam edeceğim. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.